Merhaba arkadaşlar. Bugün limon kabuklarından her derde deva bir yağ yapacağız. Limonumuzun suyunu kullandığımız kabukları atmıyoruz. Görüyorsunuz, bunlar benim suyunu kullandığım kabuklar. Rendemizle şahane bir tarif yapacağız şimdi. Rendemizin ince kısmını kullanacağız. Sadece limonun yeşil ve sarı kısmını rendeleyerek bir limon yağı oluşturacağız. Limon kabuğu yağı. Limon kabuğunun yağı eklem ağrılarından tutun da güzellik yağı olarak da kullanılan ender yağlardan bir tanesi. Limonun içi kadar dış kabuğunda da vitamin var desek yalan olmaz. Hatta daha da vitaminli. Evet, burada beş altı tane limonun kabuğu yer alıyor. Ben bunu iyice rendeleyeceğim. Ve üzerine sıvı yağ koyarak karanlık bir ortamda otuz beş kırk gün kadar bekleteceğim. Ağrıyan bölgelerinize sürerseniz özellikle çok iyi sonuç elde edersiniz. Ayrıca cilt için de çok faydalı. Cildinize daha yumuşak, parlak bir görünüm kazanması için bu yağı güvenle kullanabilirsiniz. Evet, ben şimdi rendeleme işlemine devam ediyorum. Evet arkadaşlar, ben limonların kabuklarını rendeledim. Şimdi bir cam kavanoza koyuyoruz. Ve üzerine zeytinyağı döküyoruz.
Bir bardak zeytinyağı yeterli. beş altı limon için ağzını kapatıp karanlık bir ortamda otuz beş kırk gün kadar bekletiyoruz. Ara ara karıştırabilirsiniz. Böyle çalkalayabilirsiniz. İsterseniz salatalarda da bu yağı kullanabilirsiniz. Çok aromatik güzel bir yağ olacaktır. Sabahları aç karnına da yiyebilirsiniz. Cildinize de sürebilirsiniz. Ağrıyan bölgeleriniz için de muhteşem bir ağrı kesici özelliğine sahiptir. Deneyip yorumlardan görüşlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, mutlu günler. Kanalıma destek için de abone olursanız çok mutlu olurum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.